Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin başarılı oyuncusu Ozan Akbaba'nın ailesiyle birlikte yeni görüntüleri geldi. Yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz. Kanalımda daim Uzak Şehir oyuncuları hakkında yeni haberleri paylaşıyorum. Eğer sizler de Uzak Şehir fanıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.